Merhaba arkadaşlar. Ahsen Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dondurma yapacağız. Dondurmamız için bir kilo süt, bir su bardağı şeker ve bir tatlı kaşığı salep gerekli. Dondurmamızı yapmak için püf noktalarıyla birlikte usul usul yapalım. Önce sütümüzü boşaltıyoruz tenceremize. bir kilo süt, bir kilo şeker. Daha fazla yaparsanız şekerini falan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bir su bardağı şekerimizi boşalttık. Bir tatlı kaşığı da salebimizi. Salebimizi döktük ve karıştırma işlemimize başlıyoruz. İyice karıştırıp salepleri suyla özleştirdikten sonra ocağımızın üstüne alacağız arkadaşlar. Biraz karıştırma işlemini fazla yapacağız. Çok karıştıracağız. Karıştırmazsak dondurma genelde karıştırılarak yapılıyor. Karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Püf noktası karıştırmak. Salepte vanilya tadı olduğu için vanilya koymuyoruz. Vanilyalı dondurma yapıyoruz arkadaşlar. Bakın hiç kalmadı. Salepler karıştı. Şimdi ocağımıza alıyoruz. Altını açtım. Karıştırmaya başladım arkadaşlar ben. Sürekli karıştırarak kaynayana kadar karıştıracağız. Kaynadıktan sonra da on dakika kaynarken karıştırarak kıvam almasını sağlayacağız. Dondurmamızı karıştırmamız gerekiyor. Bol bol karıştırıp kıvamını yakalayacağız inşallah. Biraz zahmetli ama inanın yapınca çok seveceğiniz bir lezzet. Bakın arkadaşlar, kaynamaya başlamadan kıvam almaya başladı. Koyu bir kıvama koyulaşmaya, muhallebi gibi koyulaşacak. Kaynadıktan sonra on dakika daha kaynatıp borcama dökeceğiz. Aşama aşama göstereceğiz inşallah.
Kaynamaya başladı. on dakikada böyle kaynadığı süre içinde karıştırarak dondurmamızın yapımına devam ediyoruz arkadaşlar. Ocağımın küçük gözünü alarak kaynatarak on dakika daha karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Küçük göz aldım ben. on dakika böyle küçük gözle kısık ayarda kaynatacağız. on dakika karıştırdım arkadaşlar ben dondurmamızı. Bakın kıvamı böyle oldu. Şimdi bunu borcama dökeceğim. İlk sıcağı çıktıktan sonra borcama dökeceğim. Gelip gidip karıştıracağız. Buzluğa koyup o aşamaları da hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar dondurmamızın ilk sıcağı çıktı. Şimdi borcamamıza boşaltıp iyice soğuduktan sonra dolabımıza alacağız. Soğumasını bekleyeceğiz şimdi bir kenarda. iki saat buzdolabında beklettik arkadaşlar. Kıvamına bakın. Böyle olacak. Şimdi ben robottan çekeceğim bunu. Bir karıştırayım. Mikserle karıştıracağım ben bunu. Blenderla. Evet, iki dakika ben karıştırdım arkadaşlar. Şimdi tekrardan buzdolabına bırakıp birinci işlemimiz bitti. Bu işlemi biz dört defa tekrarlayacağız. iki saat bekleyip tekrardan karıştıracağız. iki saat bekleyip yine karıştıracağız. En sonda da bir altı yedi saat sürekli durup sonra dondurmamızı afiyetle yiyeceğiz inşallah. O bir seferleri de ben size tekrar tekrar göstereceğim. Ağzını streçledim. Şimdi ben bunu dolaba kaldıracağım arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, iyice kıvama gelmeye başladı. Ben bir tane böyle karıştırıp ondan sonra yine robotta çekeceğim. Blender'da. Kıvama gelmeye başladı. Dondurmamız. Üçüncü aşamamız. Bu sefer ben mikserle çırpacağım. Evet arkadaşlar, dondurmamızın dördüncü aşamasına geçmeden önce karıştırıyoruz. Dördüncü aşamamızda yapıp sonra iyice donmasını bekleyeceğiz. Bakın kıvamına çok güzel oldu. Bir kere daha karıştırıp çırpıp dondurmamız çok güzel olacak. Üzerini düzeltip üzerini strecini kapatıp dolaba vereceğim arkadaşlar. altı saat sonra dondurmamız hazır. Evet arkadaşlar, şimdi dondurmamız oldu. Yemeğe başlayalım. Bakalım tadına nasıl olmuş.
Dondurma kaşığı olmadığı için alamadım düzgün ama dondurmanın lezzeti çok güzel. Evet arkadaşlar, dondurmamız oldu. Bugünkü tarifimiz dondurmaydı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.